Onun çatıyı geri, geri çıktı.
Beton mu döküyor?
Meraketle sarılacak bileğine. Ondan sonra yapılacak. Beton parçaları düşmeye başladı.
Selam. Hoş geldiniz.
Yeni mi saldınız burada mıydı?
Burada yarım saattir burada.
Yarım saat oldu.
Ha, yarım saat oldu.
Siz de geç gelmişsiniz.
Yani ben tam hemen hemen altıda çıkıyordum.
Bir de seni bu yabani yok ederim ha.
Hani ya burada mı da?
Kuşları uçuramıyoruz ya.
Eşeği de getirmiş baksana ya.
Kızım sen geldin mi gene? Acıktın mı sen? He? Yine damat alıp geldin mi sen?
Ha, yabaniyi de getirdim.
He, getirmiş daha yanında.
Uçuruyorduk. Beş tane attım ben tam indim ya.
Ben de kalkıyorum da.
Çok kere
Şu beyazı uçuracağım.
Bir kovalayın, yer var ha. Kafamıza düştü var. Yemin ediyorum.
Acıkmış o, o yüzden gelmiş. Karnını doyurunca gidiyor.
Valla koca bulmuşsa karnını
Yok, burada doyuruyor gidiyor. <laughs> Ba- baba evine geliyor, karnını doyurup gidiyor.
Ya bu kuş var ya. Mehmet var.
Ne yapsın garibim?
Nere Mustafa abi? Çatalcıya götür sal. Vereyim sana, Çatalcıya götür.
Yaban gelir gelir yaban.
Yabanı şey yap ya.
Kovalayın.
O posta kırmızı abi, bu kuş gelir.
Kırması he.
Ya Bahçelievler'den iki gün sonra geldi, Halkalı'dan saat içinde geldi.
<laughs> Bize
Hayda. Hiç uçmayacak kuş çıktı.
Yabanın yavrusu da çıktı baksana.
Hayır o sabuni normalde çıkmaz bu kuş. Yeni daha kendine gelmeye başladı. Bayağı kuş uçurdu. Adam yüz lira deseydim alıp götüreceğim burada. Emanet değil ki bıraktım.
bak acıkmış babası. Ekmek istiyor senden.
Kusura bak.
Yemek istiyor. Acıkmış benim kızım.
Vallahi senin kuş gibi o zaman kenarını çekerim abi. Seni çeker atarım.
Aha oraya girdi.
Yabani girdi mi içeri?
Damat da hemen e, öteki kuşu gözetliyor ha.
Bak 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 bak.
Ötekilerine hiç ilgilenmiyor. Bak bak peşinden ayrılmıyor.
He, çok meraklı. Bırakmıyor bizim kızı.
Yok bu vaziyet uçuramam. O Furkan'ın getirdiği sinekli.
Şu hangisi?
Fırlayan gidiyor. Bu da Furkan.
Yok ya.
Ha, kaldırdım hepsi.
Evet, rüzgar var ya.
Rüzgar çok ya. Daha azaldı Allah'tan. Bizim orada ağacı devirmiş rüzgar.
Ne oldu?
Bahçede mi?
He, yolun kenarında.
Aç bırakınca ne güzel oluyor.
Çıkıyorsunuz mu? Baba sizi aç mı bıraktı?
Şunu, şunu neyi bugün atacaktım ya.
Miski uçmasın.
Bu dangalakla işe yaramayana çıktı hep dışarı.
Sal hepsini de gitsin ya. Uçan.
Ha, yabani gitti.
Aha, gidiyor.
Erkek gitti, erkek.
Boşuna dolaşıyorum ben bunun peşinde dedi.
Ha?
Değil mi? Öyle mi dediniz? Ha, geri geldi. Bırakın bizim kızı gibi güzel şeyi buldu.
Yabani salak ya. Bunları yakalayıp da kümesin içinde ikisini de keseyim ben.
Ya. Hayır. Sakın.
Ha, aynalı. Aynalı.
Aferin oğluma benim.
Şaşıracak ya. Bak. Keke uçuyor görüyor musun? Ama indi bile. Bu hangisi? Ha, Furkan'ın getirdiği sabun şey, miski. İndi mi?
Hayır. Uçuyor.
Yok, bu Furkan'ın getirdiği miski ya.
Tamam, indi ha.
Gerizekalı onu takacak.
İndi.
Salıyor gel. Eşi var ya. Ona çık. Gerekli inmeseydi iyiydi ya. Ayna kuyruk nerede? Havada mı?
Hangisi?
Ayna kuyruk.
Yok in. Ha o indi herhalde.
Yukarıda mı?
Galiba ama burada yok o.
Aynen o inmemiş.
O gitmiş.
Sinekli mavi inmemiş ya. Yok inmiş daha orada. Vay. Var orada. Yabani.
Acık sen yeme at, o acıkmış bak geri geldi ha. O bırakıp gitmez bizim kızı.
Ya.
Damat gitmez bırakıp da. Dostlar selam vermeden açtım direkt. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizden selamlar, sevgiler, saygılar.
O, o kanadı baktı burayla.
Kuşların şeyine daldım.
Sarı
Selam vermeyi unuttum. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim şimdiden.
Tam bunun uçacağı hava var ya. Ya. Yap. Yap.
Acık yem at da o yesin bari, gidecek herhalde.
Neye?
Ay yabani kızımı.
Yok vermeyeceğim. Yem vermeyeceğim. Hangi lan?
Fırlayan çıkıyor vallahi bir tek bir tek. <laughs> Bir tek bir tek çıkıyorlar. Bak yem istiyor, gördün mü senden?
Ne oldu?
Babası. Babası. Yem istiyor babası senden. Acıkmış kızım.
Artık iyice. Açlığına terbiye edeceğim bu taklacı. Taklacıyı aç bırakmasan bir boka yaramaz. Bu da kedinin vurduğu.
Ya onun şeyle kuyruğu ne eksik daha.
Hala su akıyor mu?
Bilmiyorum. Musa'nın orada biraz
Bak hele rüzgar nasıl götürüyor onu.
şeylik var ama Musa'nın orada
Islak yok gibi sanki.
banyoda yaptı.
Islak yok gibi sanki.
Yok.
Kapatmış herhalde.
Düğünün orada hafif bir şey, bir kabarma var da. Sami'ye bak. Lan gittim Furkan'ın getirdiği miski erkek kalktı bu. Bu kuşu biraz zorlamak lazım. Bu miskiyi biraz zorlayayım ben. Bunu zorlayayım.
Sabah bir ıhlamur yaptım abi.
Fırladın mı yine?
He?
Ha evde.
He.
Vur, şey, vurmadım ki.
Ivlamur çok güzel oldu. Tam güzel oldu.
Ha. Doğru.
Güzelce ayıkladım onu abi. Çok sinek böcek var. Onları hep ayıkladık abi.
Onlar yıkamayınca olmaz abi.
Yok ya. Alıştılar benim çantaya, korkmuyorlar hiç. Siz niye korkmuyorsunuz kız? Ay yavrucak yeşil yeşillik arıyorlar ya.
Ha?
Yeşillik arıyorlar. Baksana. Oradan yeşil bir tane ot çıkmış da beyaz onu yiyor. Ağzını yerim ben senin.
Hadi Aydın abi koşturuyor. Taşları yıkarsın.
Şşş. Kalkın uçun ya.
Gel.
Uçun.
Gel. Gel. Gel.
Bu tarafa süreyim ben geri onları, dur. Kovalama damadımı lan. Benim damadımdan ne istiyorsun? Saçım, Uğur böceği gelmiş saçıma.
Kamerayı tutma bu tarafa.
Ne diyeceksin?
Bu tarafa tutma.
Niye?
Ya bu tarafa tutma. Dedim ya.
Aa, gitti mi Uğur böceği? Saçıma Uğur böceği konmuştu.
Kaç tane tüydü. Bu tarafa tutma sen onu.
Uçtu galiba. İlk defa saç, başıma Uğur böceği konuyor. İnşallah uğur getirir. Konmayın ya, uçun işte. Biri bir tarafa gidiyor, biri bir tarafa gidiyor. Evet, uçmaya hiç niyetleri yok. Rüzgar da var.
Bunu da yine yaptım. Beyaz bir şey var.
Rüzgar ta kamerayı şey yapıyor. Herkes kendi yerine gidiyor.
Şeye bak, bu yavruya bak hemen nasıl oraya girdi, orada yem olduğunu biliyor ya. Orada yem olduğunu biliyor. Şaka. Oraya alıştı.
Topladın mı Mustafa abi şuradan da ıhlamur?
Halen kuş.
He?
Ihlamur topladın mı?
Susam halen şey diyor.
Yardım yok.
Halen şey arıyor.
Nasıl geçti bugün fizik tedavi?
Bu fizik oldu hem zaten yine vurdu be.
Buralarda yem var mı ya? Allah'ını seversen hep buraya doğru.
O yüzden biraz şey halsizlik yaptı herhalde.
Yok yok. Ben kendim
Çok geçmiş olsun. İnşallah bir an önce iyi olursun da.
Burada siyahların ikisi girmesi lazım içeri.
Hadi bak.